Tüm darda kalmışların, yolda kalmışların, çare bekleyen sıkışmışların karşısına tam olması gerektiği anda orada olan kişi Hazreti Hızır. Kimilerine göre Allah'ın sevgili kulu dara düştüğünde Hızır gibi yetişen herhangi bir Allah'ın sevgili kuludur. Aksakallı bir dede de olabilir, genç biri de, kadın da, erkek de. Kimilerine göre ise zaman yolculuğu yapma ilmine sahip olan Allah'ın tek kulu. Kültürümüzde ambulansa bile Hızır Acil ismini vermişizdir. Müşkül duruma düştüğümüz an orada olan insana Hızır gibi yetiştin deriz. Rabbimiz bazen sınava sokar, medet diler, ellerimizi açar, dua ederiz, bir bakarız yardım gelir ve kul sıkışmayınca Hızır yetişmez sözü buradan doğar. Hızır bazen haneye sevap yazdırabilmek için yardım isteyen kılığında da görünür. Kim bilir? İşte bu yolda her geceyi Kadir, her geleni Hızır bil sözü söylenmiştir. Kimileri onu Kur'an ayetlerinde arar, Rabbin vesilesi sayar. Kimileri her yıl Mayıs ayının 5'ini 6'sına bağlayan gece gül dallarının altına gömülen dileklerde. Peygambere de yol göstermişliği vardır. Fatih Sultan Mehmet'le de görüşmüşlüğü. Geleceği görüp kaderi bile değiştirebilme özelliği verildiğine dair inanışlar bulunmaktadır. Tüm bunların sebebi zaman yolculuğu yapabilme kabiliyetinin kendisine verilmesi sayesinde dünyanın herhangi bir zamanına geçiş yapabilmesi midir? Yoksa ab-ı hayat suyunu içerek ölümsüzlüğe ulaşabilmiş biri midir? Hızır aslen Arapça kökenli bir kelime olup yeşil adam manasına gelir. Ona Hızır denilmesinin nedeni o kupkuru beyazlanmış ot destesinin üzerine oturduğu zaman oturduğu yer arkasından yeşilliğe büründü hadisinden rivayettir. Yabancı ülkelerde de yeşil adam anlamına gelen Green Man şeklinde adlandırılmaktadır. Musa kendisine vahiy ile işaret edilen zatı bir kayanın üstünde hırkasına bürünmüş olarak gördü ve selam verdi. Ben Musa'yım dedi. Hızır aleyhisselam da cevaben, demek Beni İsrail peygamberi olan Musa sensin dedi. Musa aleyhisselam, bana Allah tarafından bildirilen insanların en alimi sen misin diye sordu. Hızır, ya Musa, Allah bana bir ilim vermiştir. O sende yoktur. Sana da bir ilim vermiştir. O da bende yoktur dedi. Musa aleyhisselam, Hızır aleyhisselamdan bu ilmi öğrenme etme arzusunu bildirdi. Zahiren akıllara anlaşılması mümkün olmayan, kendisine acayip ve gayipten görülen bazı hakikatlerin hikmetini Hızır'dan öğrenecekti. Musa ona, Allah'ın sana öğrettiği ilim ve hikmetten bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Hızır dedi ki, doğrusu sen benimle beraberliğe sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredersin? Bu sözlerle Hızır aleyhisselam Hz. Musa'nın psikolojik durumu hakkında ilk keşfi yapmış, ona kendini anlatmış oluyordu ki bu tespit sonunda gerçekleşecekti. Hz. Musa'nın alacağı hisse kendi yerini bilmek ve bir sabır dersi almaktı. Yani Hz. Musa'ya hal lisanıyla benimle beraberliğe sabretmek senin elinden gelmez. Sen bu hususta mazursun. Çünkü bu ilmin kemali henüz sana verilmemiştir demekteydi. Musa aleyhisselam, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Senin emrine de karşı gelmem dedi. Hızır, eğer bana uyacaksan ben sana sırrımı açmadıkça hiçbir şey hakkında bana sual sorma. Yani tartışma şöyle dursun, sorup anlamak için bile sorma dedi. Doğrusu o salih kul, eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana sual sorma dedi. Ve o meşhur yolculuğa çıktılar. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde bu hikmet ve ibret dolu yolculuk şu şekilde anlatılmaktadır. Bunun üzerine yürüdüler. Nihayet gemiye bindikleri zaman Hızır gemiyi deldi. Musa, halkını boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen ziyanı büyük bir iş yaptın dedi. Hızır, ben sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi dedi. Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni ayıplama. İşimde bana güçlük çıkarma dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, böylece Hz. Musa'dan ilk unutma vaki oldu. Bu sırada bir serçe gelip geminin kenarına kondu ve ardından su içmek üzere gagasını denize daldırdı. Bunun üzerine Hızır aleyhisselam Hz. Musa'ya, Allah'ın ilmi yanında senin, benim ve bütün mahlukatın ilmi şu kuşun denizde gagasıyla aldığı su kadardır dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir erkek çocuğa rastladıklarında Hızır hemen onu öldürdü. Musa dedi ki, bir cana karşılık olmaksızın masum bir cana nasıl kıyarsın? Gerçekten sen fena bir şey yaptın. Hızır, eğer bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık etme. Hakikaten benim tarafımdan ileri sürülebilecek mazeretin sonuna ulaştın dedi. Bu sözü üzerine Hazreti Musa artık özür dileyecek hali kalmadığını anlatmak istemişti. Yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere bulunan bir duvarla karşılaştılar. Hızır hemen onu doğrulttu. Musa, Dileseydin elbet buna karşı bir ücret alabilirdin dedi. Hızır şöyle dedi. İşte bu benimle senin aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana sabredemediğin şeylerin iç yüzünü haber vereceğim. Gemi var ya, o denizde çalışan yoksul kimselerindi. Onu kusurlu hale getirmek istedim. Çünkü onların arkasında her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Erkek çocuğa gelince, onun ebeveyni mümin kimselerdi. Bunun için çocuğun onları azgınlık ve nankörlüğe boğmasından korktuk. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Duvara gelince, şehirde iki yetim çocuğundu. Altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları ise salih bir kimseydi. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağlarına erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ben bunu da kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzü budur. İşte üzerinden asırlar geçse de insanın katman katman çözmeye uğraşacağı, yine de tam hikmetine erişemeyeceği Hızır kıssası budur. Yine de insanın hayatının her döneminde tekrar tekrar okuyup çıkarması gereken hisseler vardır. Bakın, hikmet peşindeki peygamber daha fazlası için gözünü kırpmadan yollara düşebilecekken bizim elimizdeki bilgiyle yetinmemiz mümine yakışmaz. Hazreti Hızır'ın burada ledün ilmi sayesinde zaman ve mekan içinde ileriye giderek gelişecek tehlikeleri görüp hamle yaptığı söylenir. Hazreti Hızır'ın bu halini şimdilerde fizik izafiyet teorisiyle açıklar. Hızır da bu ilme sahip olduğundan bunu yapabilmiştir. Ancak kul bu ilme sahip olmasa da bilmelidir ki şer gördüğü şeyler bazen hayra işaret eder. Hazreti Hızır'ın yaptıkları da başta Hazreti Musa için her ne kadar işin başında uyarılmış olsa da mantıksız gelmiştir. İşte hikmeti görmek emir aldığını ifade etmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yapılan Kur'an yolu tefsirine göre Hızır ölümsüz olduğuna dair bir işaret olmadığı şerh düşülmüştür.